Ne diye dua edelim? Dua edin, dua edin, dua edin diyorlar ya, ne diye dua edelim? Allah'ım ne güzel şeriatı kaldırdı. Allah'ım ne güzel başörtüsünü yasakladı. Allah'ım ne güzel ezanı yasakladı. Allah'ım ne güzel camileri kapattı. Allah'ım ne güzel Ayasofya'yı kapattı. Allah'ım ne güzel hocaları astı diye mi dua edelim? Dua edin, dua edin, valilik talimatı, bilmem ne talimatı, onun talimatı, bunun talimatı. Allah Allah. Laik cenahın mason torunlarından böyle laik cenahın duayen tarihçi oldu yani. Tarihçi oldu bir anda. Mason dedesi, babası bilmem kim, zikretmeyeyim. O bile belgelerini sundu. Adam demiş ki benim dinim yok. Benim dinim yok, ben Müslüman değilim demiş ya. Bütün dinler yerin dibine batsın, suda, denizlerin dibine batsın demiş. Kendi beyanı var. El yazıları var. İslam'a aykırı, İslam'a karşı din yok, diyanet yok benim için demiş. Tutturdular. Müslüman yapacaklar. Camiye adam camileri yıkmış, kapatmış. Yok bunlar öldükten yüz sene sonra camiye sokmaya çalışıyorlar. Bana diyorlar ya İstiklal Mahkemesi kurulsa, geri gelse seni asardı. Vallahi İstiklal Mahkemesi kurulsa, geri gelse beni asardı belki ama sizden sonra asardı. Sizden sonra asardı yani. Bugün biz de Müslümanız, laikiz ama Müslümanız diyenleri önce asardı, sonra beni asardı. Beni asardı da sizden sonra vakit kalırsa beni asardı. Ya Rabbi ya, bıktık usandık ya, bıktık usandık ya. Yani beton kafalara bir şey anlatmaktan yorulduk artık. Aynı şeyleri defaatle anlatıyoruz. Yok ya, belge var, bilgi var, açın okuyun, belge var. Ya bir şey bilmiyorsan Google'a yaz, Google'a, Google. Çok basit. Yaz, sor, öğren. Camiye gelmezler, hutbeye karışırlar. Camiye gelmezler, ne dua edeceğime karışırlar. Camiye gelmezler, ne vaaz edeceğime karışırlar.